Daha iyi anlamaya çalışacağız. İşte bunun siyaset meydanının böyle bir işlev gördüğüne inanan arkadaşlarımız orada bekliyorlar. Niye bekliyorlar diye sorabilirsiniz. Hasbelkader Işık Üniversitesi öğrencileri demişler ki ya Ali Kırca burada nefes tüketti kaç senedir, şu adamcağıza bir ödül verelim de yani biz... Peki, teşekkür ederim.
Açık mı bu mikrofon? Evet.
Açık açık açık. Ya böyle şeyleri sonuna kadar söyle. Sana bir saat. Beni övecek ya.
Arkadaşlar herkese iyi akşamlar ilk önce. Ee, gergin bir ta- tartışmadan sonra e, gelip buraya bir ödül takdim etmek istedik. Bu ödül Işık Üniversitesi'nin bu sene ilkini düze- düzenlediği Kristal Fener Ödülleri e, ismini verdiğimiz bir ödül. E, aslında tek bir e, dalda değil bu. on dokuz farklı kategoride veriyoruz biz bu ödülü. iki bin iki yüz öğrencimizin katıldığı bir oylama sonucunda e, kazananları belirledik. Ve Siyaset Meydanı Işık Üniversitesi öğrencilerine göre en başarılı tartışma programı seçildi. Bu yüzden kendilerini tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Bu çiçeklerin, bu çiçeklerin her bir yaprağı sizin, sizin, sizin. Çünkü ben siyaset meydanında sadece saatlerce burada ayakta dikilen adam oldum. Ama bu siyasetin e, ve bu siyaset meydanının düşünce ortamını sizler, sizler ve sizler oluşturdunuz on beş yıl boyunca. Ben sizlere teşekkür ediyorum ve bu çiçekleri sizlere göndererek bu programı bitiriyorum. Teşekkürler, sizin hakkınız bu. Sağ olun.